Pepe ağlıyor. <laughs> Korktunuz beni çocuklar. Merhaba Şuşu. Merhaba Şuşu. Merhaba. Ne yapıyorsunuz burada? Top oynuyorduk Şuşu. <laughs> Çok güzel. Ve işte Pepee doğaldı. Şut ve gol. oynayalım şöyle. He? Hadi hadi hadi. Hayır sen oyna Pepe. Ben oynamayacağım. Pepe tek başına top oynuyordu. Ben ip atlıyordum şu Hmm, i̇p atlamak da çok güzel Şila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi Pepe ip atlayalım. <laughs> Ben ip atlamak istemiyorum. Ben de top oynamak istemiyorum. E o zaman nasıl beraber oyun oynayacağız Şila? Bilmiyorum. Aha. Hı? Yaşmak için hazır. Hadi Şila arabacılık oynayalım. Bum, bum. Ama benim aklıma daha güzel bir oyun geldi. <laughs> Öksür Pepe. Hmm. Öksür. Biraz üşütmüşsün Pepe. Hı. Sana bir acı ilaç, bir tatlı ilaç vereceğim. <laughs> Al bakalım. Hı. <laughs> Hadi Şila gel. Canım karatecilik oynamak istemiyor Pepe. Hı. Ama neden Şila? Neden benim istediğim oyunu oynamıyoruz? Canım kartecilik oynamak istemiyor Pepe. Ben de doktorculuk oynamak istemiyorum. Ne yapacağız şimdi? Bilmiyorum. Üf Şila ya. Aa, hadi koşmacılık oynayalım. He? Buradan zulların oraya kadar koşalım. Ha? Hadi hadi hadi. Peki ama bisikletle gitmeye ne dersin? Kim daha önce gidecek oynayalım. Tamam Pepe, tamam. Bisikletle gitmece oynayalım. He <laughs> yaşasın. <gülüyor> Hazır mısın Pepe? Evet, hazırım. Pepe, biraz yavaş olun, düşeceksiniz. <gülüyor> yaşasın. <gülüyor> seni. Kaçamazsın işte. Ah <laughs> İlkten gideceğim zulunun yanına. Hey. Hayır, ben gideceğim. Şila Pepe size söylüyorum çok hızlı gidiyorsunuz düşeceksiniz. Tamam Şişu haklısın. Ben yarıştan vazgeçtim Pepe. <laughs> Gideceğim Şila. Geliyor. Aduh! Terima kasih, Therah! S ork behaviar. Perna mene! Yavaşlasaydı keşke düşmeden yavaşlasaydı Pepe Pepe pe, çok ağlıyor Pepe Pepe pe, çok ağlıyor çünkü düşünce kolu acıdı çünkü düşünce bizi acıdı Dayı. Ama çok acıyor. k k k kolum acıyor. Bir de şuram acıyor. Müzik. <laughs> ne olduğunu anlatır mısın Pepeciğim? Bisikletle Zola'nın yanına geliyordum. Kaplumbağayı çırpıp düştüm. <laughs> anne. Demek bisikletten düştün öyle mi? Evet anne. Kolum çok acıyor anne. <laughs> Hemen bir bakalım koluna. Kolum acıyor. Çok dizim acıyor. Çok evde. Çok çok anne. Evet canım. Düşünce kolunu sanırım yere çarpmışsın. Başka bir yerin acıyor mu Pepe? Bir de şurası. Dizim acıyor. <laughs> evet bir tane. Kolun da dizin de biraz yaralanmış. Ay yaralanmış mı? Hı hı. Yaralanmak ne demek anne? Yani şöyle anlatabilirim. Çok hızlı düştüğün için kolun ve dizin biraz zarar görmüş bir tane. Onun için mi acıyor? Evet. Zarar görüp yaralandığı için de acıması yani biraz canının yanması çok doğal. Hadi eve gidip koluna ve dizine biraz bakım yapalım. Nasıl bir bakım? Yaralarını temizleyip gerekirse çabuk iyileşmesi için yara bandı yapıştırabiliriz. Ya da onu sarabiliriz mesela. Yani doktorculuk oynamak gibi mi? <laughs> evet canım aynen doktorculuk oynamak gibi. Hadi Şila yaralı pepeği eve götürüp doktor gözüyle bir bakalım yaralarına. <laughs> Ben yaralı bebek oldum zulü i Bu üzerinde mikroplar varsa onları temizlemek için canım. İşte bitti sayılır. Ay yandı yandı yandı. olmuş. Aa gel bebe sen de üfle canım. Abi Abisin olmuş ki. Abin oyun oynarken bisikletten düşmüş canım. Düşmüş mü? Evet bebe. Düşünce kolu ve dizi yaralandı. <laughs> i̇şte kolunu sardık. Böylece kolunu daha az hareket ettireceksin. Az hareket ettiğin için de daha çabuk iyileşecek. Ve bu da dizimiz için hmm. nazar boncuklu yara bandımız. He? Yara bandı çok güzelmiş anne. Bakayım. Ah! Aa, evet. <laughs> Al benim benim <laughs> güzel çocuklarıma. Evet.